Evet başkanım, beklenen gün geldi.
Evet.
Açılış yarın.
Aynen öyle. Teşekkür ediyorum. Öncelikle ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Toprağım, hemşerim, güzel kardeşim.
Sağ ol.
Ee, bizler yaklaşık olarak otuz beş yıldır bu Tekirdağ bölgesinde yaşıyoruz. Ee, Hasan Akbulut amcamız vardı. seksen altıda geldi ve onun sayesinde biz buraya geldik. Doğu'nun en güzel şehri Serhat ili Iğdır'ımızdan geldik buralara. E, tabii burası da Trakya'nın en güzel incisi olan Tekirdağ'dayız. Burada dayanışma içerisinde kardeşçe, dostça hem Doğu'nun kültürünü, Iğdır'ın kültürünü, hem buranın Trakya'nın kültürünü kaynaştırarak kolektif şekilde, iç içe, dostane bir şekilde gelenek ve göreneklerimizi sürdürmek, açtığımız derneği de bunun adına taçlandırmak için buradayız. Ee, tabii ki yarın büyük açılışımız yarın. Kardeşim yarın sunucu olarak bizi burada temsil edecek bir nevi.
Evet.
Ee, kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca derneğimizde bütün Iğdırlı, Tuzlucalı, Iğdır'ımızın bütün ilçelerinden, köylerdeki olan, yakınımızda olan bütün hemşehrilerimizi yarınki açılışımıza davet ediyoruz. Saygılar, hürmetler herkese. Selamlar.
Evet sevgili dostlar, heyecanımız yüksek. Yarın büyük bir açılışımız var. Trakya Iğdırlar HASANHAN Köyü'nün derneği açılışı olacak ve bu sunumunu da e, bana layık gören değerli HASANHAN Köyü Derneği'nin başkanı Zahit Girgin Başkanıma, değerli abim Habib Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu açılışa tüm hemşerilerimizi, tüm halkımızı davet, davet ediyoruz. Biz bölgemiz için, yöremiz için kültürümüzü tabii Trakya'da bu bölgede yaşayan hemşerilerimize inşallah Iğdır'ın ne kadar güzel olduğunu, güneşin ilk doğduğu topraklar olduğunu, üç ülkeye sınır olduğunu ve tabii Doğu'nun Çukurova'sı olduğunu Iğdır'ın tüm hemşerilerimize, tüm bu bizi Trakya'da temsil eden değerli Hasanhan Köylü hemşerilerimize şimdiden HASANHAN Köyü Hayır, Derneği hayırlı olsun.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Allah utandırmasın.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
HASANHAN Köyü Derneği yönetimine, HASANHAN Köyü Derneği Başkanı'na ve buradaki tüm hemşerilerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Yarın saat on birdeki açılışımıza tüm hemşerilerimizi ve tüm halkımız davetlidir.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli köylülerimiz, değerli halkımız, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Uğraş, uzun uğraş sonucunda çabamız netice verdi. Hayırlısıyla yarın açılışımız, açılışımızın akabinde piknik şölenimiz, bütün hepinizi davet ediyoruz. Bekliyoruz. Aramıza katılmanızı bekliyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar diliyorum.
HASANHAN Köyün Derneği açılışı yarın. Heyecanlıyız biz de. E, neler söylemek istersiniz abi derneği açılışı için? Telefon geldi.
Hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Evet.
Devamı Allah devamı getirsin.
Amin.
Ne oldu Berkay?
O kadar.
Başkanım sen konuştun tabii.
Ben konuştum zaten. Yine de hayırlı uğurlu olsun. Ee, yarınki açılışımızda bütün vatandaşlarımızı yakından uzaktan olan arkadaş ve dostlarımızı bekleriz açılışımızda. Hayırlı olsun.
Program burada açılış, daha sonra da akabinde
Tabii ki yarın açılışımız tabii tabii tabii. on birde açılışımız olacak. Ee, hemen hemen bir saat sürecek.
evet.
Hemen akabinde de bizim piknik alanımız var. Bütün halkımız, köylümüz, eş, dost, arkadaşlarımız, çoluk çocuk orada pikniğimizi yapacağız.
Evet.
Açılışımızın sevincini, mutluluğunu paylaşacağız.
Tabii şimdi hayırlı olsun. Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkürler.
Açılış için konuşacağım şey sadece hayırlı olsun.
Evet.
Herkesin gelmesini bekliyoruz.
Güzel bir açılış olsun değil mi?
Güzel bir açılış olsun.
Abi siz ne söylersiniz?
Ben de e, köyümüzün adına, e, dernek yönetimi adına e, size hoş geldiniz diyorum. Yarın hayırlısıyla bir açılışımız vardır. E, HASANHAN Köyü olarak bütün Trakya'da, Ege'de, İstanbul'da, her Türkiye'nin neresinde olursa olsun herkesi bekliyoruz. Gelemeyenler de olursa e, canı gönülden katılabilirler, üye olabilirler buraya. Yarın büyük bir açılışımız var. Hayırlı uğurlu olsun inşallah diyorum. Sağ olun.
Siz neler söylemek istersiniz?
Hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin.
Evet. Amin.
Hayırlı olsun, güzel bir duygu. Herkesi bekleriz.
Buradan memlekete de selam gönderelim yani.
Bütün memleketimize, Iğdır'a, köyümüze, her tarafa selam.
<laughs> Iğdır'a, Ardahan'a siz neler söylemek?
Ben de Mehmet Girgin. Ee, tabii derneğimizde herkesi bekliyoruz.
Mustafa bro.
Yani gelsinler, üye olsunlar, güçlenelim.
Evet.
Hep beraber yarın açılışımız var, pikniğimiz var. Ailelerimiz kaynaşsın, birbirini tanısınlar ve kaybolmasınlar.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Hepsine saygı, selamlar. En çok da memlekete.
Memlekete evet, çok teşekkür ederim. Kıyas Bey.
Ee, sevgili takipçilerimiz, değerli hemşerilerimiz, tabii T V programcısı olarak burada olmaktan onur ve şeref duydum.
Heyecan gözünden okunuyor.
Memleketimizin, tabii memleketimizin, yöremizin kültürünü, memleketimizin, yöremizin değerlerini burada inşallah e, derneğin sayesinde biz de tanımış olduk, tanıtacağız inşallah.
Evet.
Biz de yarınki sunumumuzla birlikte inşallah hemşerilerimizle birlikte bu derneğin açılışında burada olacağız.
Evet, teşekkür ederiz. Abi siz neler söylemek istersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun. Bizim için çok güzel bir şey.
Heyecan var mı? Heyecanlıyız biz.
Olmaz olur mu ya? Evde heyecan, hazırlığımızı, bütün hazırlığımızı yaptık tabii.
Vallahi biz de <laughs> Öyle mi? Maşallah güzel o gün olacak yarın inşallah.
İnşallah çok güzel bir gün.
Herkes bekler. Evet, siz de heyecanlısınız herhalde, gözünde okuyorum.
Biz de gençler olarak hayırlı olsun diyoruz. Tam destek buradayız her zaman.
Evet. Sen neler söylemek?
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tam destek buradayız.
Evet, teşekkür ederiz. Başka yok değil mi?
Olsun.
Şimdi yarın açılışımız var. Heyecanlıyız biz. Neler söylemek istersiniz?
Biz de çok heyecanlıyız. Gurur verici bir tablo.
Evet.
İnşallah devamı gelir.
İnşallah.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Tuzluca T V her zaman sizlerle.